Hayatın içinde karşılaştığı sayısız soruna kafa yoranlar, uykuları acabalarla bölünenler ya da trafik ışıklarını beklerken kafasına tuhaf tuhaf fikirler doluşanlar. Ben Kaan Uğrasız. Kendi yaşamıma ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var ve burada kendimce onların yanıtlarını arıyorum. Fakat artık daha güçlü, daha sakin. Dijital çağda sizce de gereğinden fazla ilerlemiyor muyuz? Bana sanki birçok şey daha yavaş ve daha sindire sindire, hatta geleneksel şekilde yapılmalıymış gibi geliyor hala. Yaşamlarımızdaki bu değişimle birlikte hedef kitlesinde yer aldığımız markalar da gitgide hızlanıyor ve bize ulaşmak için daha etkili yollar arayıp daha önce pek görmediğimiz ve açıkçası alışık olmadığımız yöntemlere başvuruyorlar. Elimizdeki ekranlarda gördüğümüz ve hayatımızın artık her anını kaplayan dijital reklamların aksine gözden kaçırdığımız fakat halen çok etkili bir mecra var. Geleneksel reklam panoları. Çeşitli şekil ve formdaki bu panoların neden insanlara erişmenin halen en etkili yollarından biri olduğunu bu bölümde anlatıyorum. Açık hava reklamcılığının tarihi çok ama çok eskilere gidiyor ve mecranın geniş bir coğrafi alana yayılma avantajı sayesinde pek çok sektör için açık hava halen çok cazip bir mecra. Stratejik noktaları konumlandırabilmeleri sayesinde pazarlama iletişimi stratejilerinde açık havayı mutlaka dahil etmeye özen gösteriyoruz. Ekrana bakamadığımız yoğun trafikli yollarda, şehir merkezlerindeki kilit noktalarda, kavşaklarda, hatta turistlerin yoğun olarak ilgi gösterdiği noktalara konumlandırılan reklam panolarını her gün binlerce kişi izliyor ve burada yer alan tanıtım materyali eğer iyi bir şekilde tasarlandıysa izleyenlerin dikkatini çekiyor. Şu anda bu sesli içeriği dinlerken şöyle bir etrafınıza bakmanızı ve gördüğünüz reklam afişlerini, billboardları ve hatta yol kenarlarındaki raketleri incelemenizi istiyorum. Fark ettiyseniz her yerdeler, değil mi? Örneğin büyük şehirdeki ana cadde üzerindeki bir reklam panosu aynı anda farklı yaş gruplarından, çeşitli ekonomik kesimlerden ve farklı kültürel geçmişe sahip bireylerin ilgisini cezbedecektir. Bu avantaj açık hava reklamcılarını marka bilinirliğini arttırmak için de güçlü bir araç olarak kullanmamızı sağlar.
Sürekli görünürlük sağlaması açısından bu mecra diğer reklam mecralarından ayrılır. Günün her saatinde hava koşullarından bağımsız olarak hedef kitlesinin karşısındadır ve hazırdır. Özellikle televizyon, hatta belki radyoyu da bu gruba dahil edebiliriz. Zaman sınırlaması olan reklam kanallarına kıyasla açık hava reklamcılığı reklam veren için reklamın yayınlandığı süre dahil olmak üzere yedi gün yirmi dört saat kesintisiz bir tanıtım mecrası sunar. Bu devamlı görünürlük markanın mesajlarının insanlara ulaşmasının etkili yollarından biri. Tabelanın, billboard'un ya da raketin çevresinden birden çok kez geçen insanlar mecranın üstündeki mesajı da birden fazla kez görürlerinden markaya ve nihayetinde vermek istediği mesaja daha çok muhatap kalır. Bu da tüketicinin ilgili konudaki satın alma kararını marka lehine kullanmasında oldukça etkilidir. Açık hava mecralarının en güçlü özelliğini üstlerinde büyük ve çarpıcı görsellere yer verebilmek olarak aslında tanımlayabiliriz. Net ve kısa mesajlarla desteklenen bu görseller hedef kitlede yer alan insanların dikkatini hızlıca çeker ve markaya doğru bir ilgi oluşmasını sağlar. Özellikle mobil cihazlardaki internet reklamlarının dikkat dağıtıcı dünyasında açık havayı daha sakin ve odaklanmış mecralar olarak da tanımlamamız mümkün. Dikkat çekici ve cezbedici görseller kullanılarak yalnızca markamızın imajını hedef kitlemize iletmekle kalmayız aslında. Aynı zamanda markamızın imajını güçlendirmek için de kullanırız açık hava mecrasını. Yaratıcılık ve özgünlük yönünden iyi çalışılmış bir reklam materyaliyle giydirilmiş bir reklam panosu markanın yenilikçi ve hatta modern bir kimlik sunmasına imkan tanıyan önemli bir araç. Açık hava her ne kadar yerel pazara hitap eden bir mecraymış gibi görünse de küresel pazara erişim sağlama potansiyeli de hala var. Özellikle uluslararası havalimanlarında, büyük otobanların ya da turistlerin sık şekilde uğradığı noktalara yerleştirilen panolar yerel markaların globale ulaşmasında etkili araçlar oluyorlar. Örneğin Yeni İstanbul Havaalanı ya da İzmir'deki Adnan Menderes gibi uluslararası geçiş noktalarında yer alan bir reklam panosu hem yerel yolculara hem de uluslararası ziyaretçilere hitap eden bir yapı oluşturur ki Sandalyeci markasının İzmir'deki havalimanına konumlandırdığı büyük sandalye mesela şu anda benim ilk olarak hatırladığım bir reklam. Sabiha Gökçen'de de vardı sanırım aynısı. Bakın mesela sandalyeciyi hatırlıyorum. Şimdi hep biraz yaratıcı ve imaj tarafından baktık da biraz finansla ilgili de konuşalım mı?
Finansla ilgilenenleri alakadar eder şekliyle aslında açık hava reklamcılığının R O I yani yatırım getirisi halen avantajlı bir konumda. Doğru bir lokasyona dikkat çekici bir tasarımla yerleştirilen reklam materyali hedef kitleyi yakalayıp olumlu bir etki yaratmak konusunda halen güçlü bir araç ve bunu satışlara olan etkisini de açıkçası görmek mümkün. Geleneksel açık hava reklamcılığının dijital teknolojilerle hatta etkileşim tasarımlarıyla birleştiği örnekleri de görüyoruz artık. Bunların içinde neler var? Ö-, İlki Q R kodlarını reklam afişlerinizin üzerine konumlandırmak var. Açık hava ve dijital mecrayı birbirine bağlamak konusunda Q R kodları çok işlevsel ve hatta biraz bütçemiz varsa N F C etiketleri ve artırılmış gerçeklik yöntemleriyle desteklediğimiz mecralar tüketicilerin gördükleri bir reklam konusunda daha interaktif olmasını ve ilgi çekici bir reklamın önünü, arkasını, sağını, solunu, ileri aşamasını ya da backstage'ini deneyimleme aşaması sağlar. Benim çok yakında karşılaştığım ve aslında hakikaten iyi yapmışlar dediğim, e, en yenilikçi şey iki bin yirmi dört yılının sonlarında EasyJet'in Londra'da hayata geçirdiği ve billboard'un üzerindeki bir sandalyeye günün belirli saatlerinde oturttuğu bir kadın pilot yerleştirmesi oldu. Burada oturan kadın pilot, billboard'un önünden gelip geçen genç kız çocuklarıyla havacılık ve pilotluk üzerine sohbet ederken pilotluk mesleğinin de yalnızca erkeklere yönelik bir iş olmadığını anlatmak konusunda bence aslında son zamanlarda gördüğüm en iyi işi çıkarıyor. Dijital reklam mecraları yokken dahi var olan açık hava, dijital çağda ve dijitale rağmen var olmayı başardı. Ve şöyle böyle baktığımızda yok olma riskini de pek taşımıyor. Kapsam alanının genişliği, sürekli görünürlük sağlaması, benzersiz iletişim kurma kabiliyeti ve yüksek yatırım getirisiyle açık hava mecraları halen hedef kitlemize ulaşırken kullanabileceğimiz vazgeçilmez araçların başında aslında. Eğer herhangi bir boyutta bir reklam verensiniz, bir sonraki pazarlama stratejisinin içine geleneksel mecraları katmayı da düşünün derim. Açık hava reklamcılığının temel taşlarından birisi bu reklam materyalleri olacak. Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizinle geleneksel reklam mecralarının neden ölmediğini ve neden aslında ölmeyeceğini konuştuk. Bir sonraki bölümde yine görüşmek üzere. Sevgiler.